Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklara, özellikle Kevin McTigue'nin çalışmasına dayanarak pazarlama iletişiminin o epey kafa karıştırıcı dünyasına biraz daha yakından bakacağız.
Evet, hepimizin aklındaki o soru var ya, aynen şu meşhur soru. Acaba X sosyal medya platformunda olmalı mıyız? İşte bu X dün Facebook'tu, bugün TikTok, yarın ne olur kim bilir. Tabii canım, yirmi yıl önce seçenekler daha belliydi. T V, radyo, belki biraz yazılı basın.
Daha kolaydı sanki plan yapmak, değil mi? Şimdi seçenek o kadar çok ki, hatta biraz çetrefilli. İşte bizim amacımız da bu derinlemesine incelemede, hani bu karmaşada sana biraz yol göstermek. Daha bilinçli iletişim kararları almana yardımcı olmak.
Kesinlikle asıl mesele şu aslında. Medya ortamı o kadar hızlı değişiyor ki bir kanal için belirlediğin başarı ölçütü, kıyaslama verisi filan çok çabuk eskiyor, işe yaramaz hale geliyor.
Doğru.
O yüzden McTighe'nin de dediği gibi odağı artık kanallardan alıp asıl hedefe, yani şeye, müşteriye çevirmek lazım. Zaten iletişimden ne bekliyoruz ki temel olarak?
E, marka bilinsin isteriz, belki algısı değişsin.
Aynen. Ve bunu da olabildiğince hani en verimli maliyetle yapmak isteriz. İşte bu verimlilik ve etki müşteri odaklı düşününce daha iyi sağlanıyor. Peki bu müşteri odaklı yaklaşım nasıl işliyor tam olarak? Materyalde dört kritik faktörden bahsediliyor. Kim, ne zaman, nerede ve ne? Değil mi?
Evet, evet.
Kim faktörüyle başlayalım istersen. Kime konuşacaksın? En verimli yol mesajından gerçekten etkilenecek o doğru kitleye odaklanmak.
Yani herkese değil.
Tabii ki değil. Yani senin kategorini zaten hiç almayacak kişiler var ya da mesajına pek olumlu yanıt vermeyecekler. Belki fiyata çok duyarlılar, belki rakibe çok bağlılar, bilmiyorum.
Ya da zaten senden alıyorlar, onlara tekrar aynı mesajı vermek. Aynen, o da verimsiz. Kaynakta büyük bir restoran zincirinin pazarlama direktörünün bir sözü var, çok hoşuma gitti. Herkese ulaşabiliriz ama, diyor, herkese konuşurken aslında kimseye konuşmuyoruz.
Çok doğru. Bu sadece bütçeyi boşa harcamamakla ilgili değil o zaman, mesajın kendisiyle de ilgili, daha etkili olmasıyla.
Kesinlikle. Kimi belirledin diyelim, sonra ne zaman ve nerede soruları geliyor. Yani bu doğru kitleye mesajını en açık olduğu, en alıcı olduğu zaman ve yerde nasıl ulaşacaksın?
Tamam.
İşte burada da müşteri yolculuğu haritası dediğimiz o kavram e, çok işe yarıyor. Bütün sürece müşterinin gözünden bakmak aslında bu. Müşterinin gözünden bakmak, evet. McTeague şey diyor, pratik bir model öneriyor. Yolculuk, müşterinin henüz senin alanınla, kategorinle aktif olarak ilgilenmediği o ihtiyaç öncesi evreyle başlıyor.
Bu evre çok önemli ama genelde atlanıyor diyor. Neden atlanıyor ki?
Çünkü henüz alım yapmıyor ya müşteri. Ama işte marka algısını tam da o zaman inşa ediyorsun aslında. Sonra müşteriyi harekete geçiren o tetikleyiciler geliyor. Bayram, düğün, mezuniyet, ne bileyim eski telefonun bozulması gibi.
Anladım, bir olay oluyor yani.
Aynen bir tetikleyici, sonrası zaten sektöre göre değişiyor. Değerlendirme, satın alma, kullanma gibi evreler. Her evrede de müşterinin ihtiyacı, beklentisi farklılaşıyor.
İşte bu noktada da dördüncü faktör, yani ne faktörü devreye giriyor sanırım. Mesajın içeriği.
Tam üstüne bastın. Müşterinin yolculuğun neresinde olduğunu bilirsen, yani kim, ne zaman, nerede bilgisiyle, ona göre en uygun, en ikna edici mesajı ne hazırlayabilirsin.
Peki bu kim, ne zaman, nerede bilgilerini nasıl toplayacağız? Bütün olay veride bitiyor galiba.
İşte orada veri devreye giriyor, evet. Tüm süreci şekillendiren şey veri. Materyal üç temel veri türünden bahsediyor. Birincisi, birinci taraf veri. Yani senin kendi topladığın veriler. E-posta listen, web sitene girenler filan. Gizlilik kurallarına uyduğun sürece bu en değerlisi.
Tamam.
İkincisi, ikinci taraf veri. Bu da başka bir şirketin birinci taraf verisi. Mesela Google'ın, Facebook'un kullanıcıları hakkında sahip olduğu ve reklam verenlere sunduğu o davranışsal veriler gibi.
Anladım. Başkasının verisi yani.
Evet. Üçüncüsü de üçüncü taraf veri. Bunlar da farklı kaynaklardan veri toplayıp birleştiren büyük veri sağlayıcılarından alınan daha böyle spesifik, niş ve genelde biraz daha pahalı veriler.
Hmm. Örnek var mı buna kaynakta?
Var var. McTigue, Japon Havayolu A N A'nın örneğini veriyor. Kendi sık uçan yolcu verilerini bu birinci taraf almışlar, Google'daki Avrupa seyahati aramaları gibi davranışsal verilerle bu ikinci taraf ve kredi kartı şirketlerinden alınan Avrupa'ya uçuş bilgisi gibi verilerle bu da üçüncü taraf birleştirmişler.
Vay canına, bayağı katmanlı. Aynen. Böylece çok daha isabetli hedef kitleler oluşturabilmişler. Yani olay artık sadece müşteriler şurada olabilir demekten çıkıyor, şuna dönüşüyor. Şu segmentteki müşterilere, nerede olurlarsa olsunlar, yolculuklarının tam da şu anına özel bir mesajla ulaşmak mümkün hale geliyor. Bu veri entegrasyonu falan kulağa güçlü geliyor ama biraz da karmaşık sanki. Peki bu müşteri yolculuğu haritasını çıkarmak çok mu zor? Yani illa büyük paralar mı harcamak lazım araştırma için?
McTigue'in güzel bir tespiti de bu aslında. Tabii ki detaylı araştırmalar iyi olur ama şart değil diyor.
Elindeki şirket içi bilgiler, eski araştırmalar, hatta internetten bulabileceğin ikincil verilerle bile işe yarar, hani yüzde seksen doğru bir harita çıkarabilirsin diyor.
yüzde seksen doğru bile olsa iş görür yani.
Hem de nasıl, bunun bile büyük fark yaratacağını söylüyor. Bu harita sayesinde işte farklı evrelerde müşterinin ne düşündüğünü, markanla ilgili ne gibi itici güçleri veya engelleri olduğunu, ne yaptığını, hangi sosyal medyada takılıyor, kimden tavsiye alıyor filan bunları anlıyorsun. Yani mükemmeli beklemeden eldekiyle başlamak çok değerli.
Anlıyorum. O zaman bu müşteri odaklı yaklaşım ve yolculuk haritası en baştaki o meşhur soruyu da X platformunda olmalı mıyız sorusunu da farklı bir yere taşıyor.
Aynen öyle. Cevap artık basit bir evet ya da hayır olmaktan çıkıyor. Cevap şuna dönüşüyor. Evet, o platformda olmalıyız çünkü hedef müşterimizin yolculuğunun şu evresindeki şu ihtiyacına şu mesajla dokunabiliriz. Yani nedeni de açıklıyor. Kesinlikle. Hatta günümüzde bu işler teknolojiyle otomatikleşebiliyor da. Kaynaktaki o özel çay sitesi örneği güzel anlatıyor bunu. Siteye gidip mesela belirli bir çay türüne bakan kişiye daha sonra farklı platformlarda, belki sosyal medyada, belki başka bir sitede o çayla ilgili içerikler göstermek, belki bir indirim sunmak. Bütün bu adımlar önceden tanımlanmış kurallarla veya makine öğrenmesiyle otomatik olarak yönetilebiliyor.
Yani kişiselleştirilmiş ve ölçeklenebilir bir pazarlama oluyor bu. Yolculuk bazlı.
Aynen öyle. O zaman özetlersek bu incelemeden çıkarılacak ana ders şu galiba. Sürekli platform kovalamak yerine rotayı müşteriye çevirmek gerekiyor. Müşteriyi takip etmek.
Kesinlikle. Kim olduklarını, yolculuklarını, ihtiyaçlarını, algılarını, davranışlarını anlamak. İletişim stratejinin temeli bu olmalı. Kime, ne zaman, nerede, ne söyleyeceksin? Müşteri yolculuğu haritalaması da bunun için çok pratik ve güçlü bir araç.
Doğru ama tabii tüm bu artan veri toplama ve kullanma yetenekleri kaçınılmaz olarak önemli bir etik soruyu da gündeme getiriyor, değil mi? Yani firmaların bu veri iştahıyla tüketicinin mahremiyet ihtiyacı arasındaki o hassas denge, o nasıl kurulacak? Bu önemli bir soru.
Kesinlikle. Ve işte sana da dinleyicimize de üzerinde düşünecek son bir nokta bırakalım. Teknoloji bize müşteri verileriyle neler yapabileceğimizi gösteriyor, evet. Ama belki de asıl sormamız gereken soru neler yapmamız gerektiği olabilir mi?
Hmm, güzel soru.
Yani biz pazarlamacılar olarak müşterilere daha alakalı, daha az rahatsız edici ve en önemlisi onların rızasına dayalı şeffaf bir iletişim sunarak bu güveni nasıl inşa edebiliriz? Belki de gelecekteki başarının sırrı tam da bu etik dengeyi doğru kurabilmekte yatıyor. Ne dersin?